Hı. Şimdi ben aklımda bir tane hikaye uydurdum.
E.
Ben buradayken kafama arabayla uçacaksın.
E.
Ve beni yere indireceksin.
E.
Ama sadece hikayedir.
Yani böyle mi dayı?
Ama sadece hikaye bu.
E.
Ben gerçeklerden bahsedeceğim. Yani kafana bu bazukayı yapıştıracağım. Aa.
Böyle mi dayı?
Oh!
Ohoho!
Oy! Neyse hadi. Oh. Ah! Ye bakayım şunu. Hayır hayır düşme ya <laughs> düşme ya düşme.
Adama bak amına. Ölüp duruyor kereceğim ya.
Düşüyorum ya. Niye hep düşüyorum ben?
Bak şimdi dayı, mesela sen bana uçsan gerçekte.
E.
Ben de sana RPG ile sıksam.
E.
Kolun bir yana, bacağın bir yana uçsa ne olur dayı?
E. Ölürüm. <chuckles> Yani bu net cevap nasıl ölmüyor lan?
Ya ölmezse? Ne bileyim kardeş, belki ölmeyeceğim.
RPG yiyorsun lan. RPG.
O ne lan? Amına <laughs> adama uçuyor.
<laughs> Oğlum ben sana da atıyorum he. Şaka.
Adam uçuyor beyler.
He. Hadi hadi bekliyorum.
Dayı ya, bu adam ölmüyor be.
Oh!
Ohoho!
Yedim valla. Yedim arkadan yedim. Hayırlı olsun.
Neredesin lan?
Kalbindeyim.
Adam bizim kalbimizde ya. Araba niye yavaş ya? Çekil ulan.
Neden acaba? Allah Allah ya. Bir düşüneyim.
Hey, senin sesin niye böyle?
Nasıl dayı?
Tarak gibi.
Niye dayı?
Oh, <laughs> adam korkudan ne yapıyor?
Aha. Gir gir gir.
Hazır mısın dayı?
Hazırım hazırım hadi. Aha.
Açın lan. Tara tara tara.
Sıkıyorum sıkıyorum paso. Aha açılıyor. Hadi hadi.
Geldik dayı, geldik geldik. Ananı avradını. Gir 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 gir. Dön dön.
Ananı. Hızlı ol ya lan.
Aa, giremiyoruz.
Has. Sıkıştık mı buraya?
Abi gelecekler bizi. Dur barikat kurak bari.
Sık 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 sık.
Kur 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 vur vur vur.
Vuruyorum vuruyorum. Öldürdüm birini. Lan yukarıdan sıkıyor. Helikopter helikopter geliyor. Dayı ben arabadan çıkmam ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çık çık.
Niye niye?
Bazuka var oğlum.
Oy.
Lan lan lan.
Kurşun yedim sol yanımdan. Oh. Ölmüyorlar lan.
Dayı dur. Ha koyacağım onları şimdi.
Uy.
Uy.
Amına. Oo.
<laughs> Oo patlattım, dur.
Aa.
Helikopteri sıkıyorum şimdi.
Dayı sık.
Tamam helikopter patladı. Uy.
Ananı avradın. İşgal ettik dayı burayı.
Çok iyi ha. Harbiden işgal ettik ha.
SWAT geldi lan.
Oğlum 5 yıldız olduk. SWAT gelir tabi. Bir şeyler beni tarıyor. Ben öleceğim herhalde.
SWAT.
Hızlı ol.
SWAT'ı yaktık ama. Çekilin lan.
Helikopteri sıkayım da.
Dayı.
Helikopter çok vuruyor. Hayır helikopteri sıkamıyorum ya.
Kaç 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 kaç.
Hızlı ol hızlı. Heh. Kaç kaç kaç. İşaretlediğim yere doğru.
Gel buraya.
Sıcak dakikalar yaşanıyor şu an arkadaşlar.
Dön, dön. Dön.
Aha uy. Aha bu da patladı.
Kaç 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 kaç.
Uy çok iyi de ha. Şaka maka. Oğlum çok zevkli ya taramak. Bak bak.
Kaç dayı kaç, millet tarama amına. Bırak. Gitsene dayı yanına.
Dur, dur. Reis.
Bakayım düşecek mi dayı sana?
Selam güzelim. Kafan nasıl?
Araba da var dayı.
Oo.
Baba.
Bunun kafası baya güzel dayı. Pişt. Ne içtin sen? <laughs> Ne kullandın sen he? Pişt. Ne kullandın güzelim?
<laughs> Lan ne yaptın?
Hey hey sana diyorum. Ne kullandın?
Ana kaçıyor.
Dayı dayadım kıza, kaç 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 kaç.
Kaç dayı, abisi mabisi vardır.
Kaç dayı kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Dayı, reis dayanamayacak, vuracak dayı bunu.
Vur dayı vur. Vur delil. Kaç amına koyayım.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bir şey yokmuş gibi.
Aa ölmedi lan.
Ölmedi lan.
No.
Heh, öldü, kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Kadını ezdik lan dayı ya.
Dayı ağlıyor kadın.
Dur bir.
Dayı al al arabaya al. Güzel kadınmış ha.
Abla iyi misin?
Abla. Renkli renkli giyinmiş ya bir de. Onun hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor ya. İnsan bir söver sayar ama. Helal olsun lan, senin gibi ablalar bulunmuyor ya.
Türkiye'de olsa mevzu çıkardım.
Şu an tekmeyi yemiştik ama şimdi.
<laughs>
<laughs>
Aha bak hemen önümüzdeki apartman bina. Apartman dedim amınım gökdelene ya. Deli ol.
Amına koyayım. Atlıyor muyuz dayı?
Atlayalım dayı.
1, 2, 3.
2, 3. Allah! Paraşütü ne zaman açalım dayı?
Ay işte inelim de. Bakalım.
Aha reis seni takip ediyor dayı. Dur.
Dayı reis gökdelene inmeye çalışacak.
Aha. Harbiden gel inelim ona. Çok uzakta kaldı ya.
Deneyek.
Deniyorum.
Yok yetişemiyorum. Şu havuza inmeye çalışacağım ben.
Gel gel.
Dur dur, aşağıda bir havuz var, ona inmeye çalışacağım.
He gördüm.
Dur dur. Aha.
Aç baba paraşüt.
Yo yo, paraşütsüz ineceğim. Yok iyi, aç aç. Yok ölüyormuşum harbiden.
Ölürsün dayı ya.
Neredesin dayı? Dayı havuza gelmek üzere.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Reis pro pro pro. Pro. Aa, dayı.
Aa!
Oy. Adam şaşırdı lan.
Neredesin?
Dedi bu kim amına?
<laughs> Hop buradayım.
Hocam. Hocam sakin ol hocam.
O ne oluyor?
Ne diyorsun lan sen?
Ya.
Kodum. Tek yedi lan.
<laughs> Otobüsün üstüne indim amına.
Adam öldü ya.
Aa! İbne.
Adam öldü be. Neyse. Adam öldü dayı.
Neredesin dayı? Neredesin dayı? Neredesin dayı? Neredesin dayı?
Reis havuzda dayı yüzdüm de.
Neredesin dayı?
Bir tane siyahi bir genç vardı dayı.
Evet.
Kafa attım, adam öldü.
Oha. Oha koca götlü ablalar burada dayı.
Kaç hele kaç.
Delik ermiş bunları dayı. Kaçıyorum.
More and more doctors have said that we need breast milk into our 30s.
Şunu alayım. Reis senin yanına yürümeye üşendi dayı.
Blow me, okay?
Aha elektrikli arabaymış bu.
Gel dayı gel, bak burada kimler var.
I don't believe this.
Oo selamun aleyküm ablalarım.
Sigara yaktı dayı gel. He.
Nasıl gidiyor hayat? İyi misiniz dostlarımız?
Bak bak bak. Bu da telefonunu aldı. Ben de alayım dayı.
Aha polis arıyor kesin. Bakayım. Bir şey de yapmıyoruz ha. <laughs>
Şaplığa vurayım mı dayı bunların bir tanesine?
Dayı sen birine ben birine.
Hazır mısın dayı?
Hangisine vuracaksın?
Ben bu sigara içene vuracağım, sen de ona vur.
Tamam dayı.
Vur.
3.
<laughs>
<laughs> Kaç amına kaç kaç kaç.
Kaç amına koyayım.
Dayı gelmişken şunu da alsın da ağzına atsın. Hop.